İnnel hamdelillah Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Sadakallâhul azîm. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem men gâtele litekûne kelimetullâhi hiyel ulya fehuve fî sebîlillâh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, tarih yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir. Bundan tam dokuz yüz elli bir yıl önce yine böyle bir cuma günü elli bin kadar mücahit cihat meydanında, Malazgirt Ovası'nda dünyanın tarihi değişmek üzere Müslüman Türk ordusu işte bu meydanda cuma namazını eda etmek üzere hep birlikte Cenab-ı Hakk'ın divanına durdular. O gün İslam beldelerinde okunan cuma hutbelerinde şu dualar arşa yükseldi. Allah'ım, İslam'ın sancağını yükselt. Hayatlarını sana kulluk için feda eden mücahitlerini yalnız bırakma.
Sultanımızı ve şanlı ordumuzu düşmanlarına muzaffer kıl. Askerlerimizi meleklerinle destekle. Onlar senin rızanı kazanmak için varını, canını ve her şeyini feda etmekten sakınmıyorlar. Sen onları koru ve düşmanlarını da kahret ya Rabbi. Ordu komutanı Gazi Sultan ordusuyla birlikte Cuma namazını kıldıktan sonra ölürsem kefenim olsun dediği beyaz bir elbiseyle askerlerinin karşısına çıktı ve onlara şöyle seslendi. Ben Müslümanların camilerde bizim için dua etmekte oldukları bu saatlerde düşmanın üzerine atılmak istiyorum. Galip gelirsek arzu ettiğimiz sonuç gerçekleşmiş olur, şehit olurum. Yenilirsek de şehit olur, galip gelirsek arzu ettiğimiz sonuç gerçekleşmiş olur. Yenilirsek şehit olarak cennete gideriz. Bugün burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker var. Ben de içinizden bir olarak sizinle birlikte savaşacağım. Benimle gelmek isteyenler ardımdan gelsinler. İstemeyenler serbestçe geri dönebilirler dedi. Aziz Müslümanlar, şu anda aynı iman, aynı mefkure ve aynı şuurla bulunduğumuz Malazgirt Meydanı vatan ve mukaddesat sevdası ile seferden sefere, zaferden zafere koşan aziz milletimizin Anadolu'nun kapılarını İslam'a açtığı yerdir. Nasrun minallahi ve fethun garib nidalarıyla ecdadımızın Anadolu'muzu bize ebedi vatan kıldığı kutlu bölgedir. Bizler her yıl bu ayda tarihimize damga vuran nice eşsiz zaferleri hatırlarız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin men gatele li tekûne kelimetullahi hiyel ulya fehuve fî sebilillah. Kim Allah'ın dini en üstün olsun diye mücadele ederse o Allah yolundadır. Hadisi mucibince ilahi kelimetullah uğruna canından geçen aziz şehitlerimizi, istiklal ve istikbalimiz için mücadele eden kahraman gazilerimizi hayırla yad ederiz.
Aziz kardeşlerim, geçmişteki zaferlerimizi yad etmek elbette çok değerlidir. Ecdadımızın hatırasını yaşamak ve gelecek nesillerimize aktarmak elbette kıymetlidir. Ancak bundan daha da önemli olan tarihimizin bize yüklediği sorumlulukların idrakinde olmaktır. Necip milletimizin, İslam aleminin ve bütün insanlığın iyiliği, huzuru ve barışı için elimizden geleni yapmaktır. Maneviyatımızla birlikte maddi sebepleri de seferber etmektir. Bilim, ekonomi ve teknoloji gibi alanlarda her türlü üstünlüğü elde etmek için var gücümüzle çalışmaktır. Yüce Rabbimizin Enfal suresi altmışıncı ayette buyurduğu gibi ve e'iddu lehum mestata'tum min kuvve, siz de düşmanlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın emrine uyarak her türlü maddi ve manevi kuvvetlerimizi geliştirerek vatanımızı, ırz ve namusumuzu, tüm mukaddes değerlerimizi korumak için mücadeleye, şehitliğe ve gaziliğe her an hazır olmalıyız. Ancak o zaman şanlı ecdadımızın emanetine hakkıyla sahip çıkabiliriz. Bu vesileyle Allah'ın dinini yüceltme uğruna bu meydanda, Malazgirt Ovası'nda canını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kere daha rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Aziz kardeşlerim, Peygamberimiz ümmetinden Allah yolunda tavizsiz yaşayan Müslümanlar için kıyamet günü güneşin beyinleri kaynattığı, hiçbir koruyucu gölgenin bulunmadığı günde Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecek kimselerden olacağını müjdelemiştir. Kardeşlerim, bu mübarek cuma günü ecdadının namaz kıldığı, secde ettiği Malazgirt meydanında bu güneşin altında namaz kılan, secde eden biz torunları da Rabbimizin arşının gölgesinde gölgelenen, gölgelenen kimselerden oluruz inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allem kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Tazimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Allahümme ansur men nasarad din vaksul men hazelel müslimin. İslam'a yardım edenlere yardım eyle Allah'ım. Onlara tuzak kurmak isteyen her türlü düşmanları, düşmanların kurmuş oldukları bu tuzakları, hile ve desiseleri kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İnna Allaha ye'muru bil adli <clears throat> vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagy ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğün her çeşidinden, münkerden, fenalıktan, azgınlıktan, haksızlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.